İyi akşamlar.
Efendim deli kız.
Nasılsın diye bir sorayım istedim.
Vallahi ne olsun? Gözümüz yollarda kaldı, bekliyoruz.
Ya.
Ya tabii. Vallahi yekten söyleyip kurtulayım. Çok özledim kızım ya. Bir de garibim, bir tuhafım yani.
İyi, keyfini çıkar. Hem özlemek de keyiflidir yeri geldiğinde.
Vallahi gelsen keyfini çıkartacağım da gelmiyorsun ki. Çok özledim diyorum kızım ya. Tadın damağımda kaldı yani.
Daha çok özleyeceksin sen beni. Tekne hazır, kaptanla konuştum. 2 güne gidiyorsun Mikonos'a.
Ne diyorsun? Öf. Ben nasıl bırakıp gideceğim seni ya? Hı? Bana bak, artık gitmeden bir veda gecesi yaparsın bana.
Önce Suzan manyağına veda gecesi yapacağım. Kartal'ın yanından geliyorum. Hem de müthiş bir planla geliyorum. Neyse ben geldim zaten, şimdi kapıdayım. Seni yarın arayacağım, tamam?
İyi hadi, hadi bay bay.
Kartal söz gelmeden gidelim biz. Abi sen oteli ayarladın değil mi? Bak yine olaylar molaylar olmasın ha.
Yok hayır tamam, ben hepimizin rahat edeceği bir otelde yer ayarladım.
Betta, ben bu asansörü çok arayacağım. Hoşça kal güzel evimiz.
Ya gel. Sen güçlü kadınsın. Sana bunlar koyar mı ya?
Koyar mı hiç? Biz her şeye yeniden başlarız.
Hadi kalkalım artık ha. Ne duruyoruz?
Tamam hadi şunları hazırlayalım.
Hadi.
Aa, nereye böyle? Yemeğe mi?
Dalga geçme Mine. Otele gidiyoruz. Ben topladım senin eşyalarını.
Aa, sana zahmet olacak Fatoş ama onları yerine koy hadi.
Ay Allah'ım. Kızım ne diyorsun? Kovulduk buradan, kalamayız burada.
Hiç kimse hiçbir yere gitmiyor. Bu ev artık benim.
Anlamadım.
Ne saçmalıyorsun Mine?
Bakın, tapusu da burada.
Sen ver bakayım şu paranı şunu.
Ne? Nasıl kızım? Ya Mine sen nereden buldun bu kadar parayı?
Kendi hesabımdan çektim anneciğim. <laughs> Bu evi çok sevdim. Ay ne bileyim bir sürü anımız falan da oldu. En iyisi alayım dedim ben bu evi. Öyle.
Ya sen delirdin mi? Nereden bulacaksın bu kadar parayı?
Ay hesabımızdan çektim diyorum, anlamıyorum.
Hangi hesap?
Ay paramız var bizim. Tamam mı? Paramız var. <laughs> Ya bu hani çiftliğin gitmesi, hesapta para kalmadı filan ya. Bunların hepsi hikaye. Babaannemin bize bir oyunu maalesef ki.
Değil mi babaanne?
Hayriye Hanım doğru mu söylüyor bu?
Ailemi bir arada tutmak için hepsi.
Bravo. Bravo. Şahane aile olduk. Ortada kaldık. Süründük. Siz ne yaptınız sanıyorsunuz ya?
Babaanne sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya?
Oğlum söyleyecektim.
Neyi söyleyecektin?
Ay amma uzattınız ama ya. Öf. Tamam. Ay sonuca bakın siz. Ya sepetçiler serveti bütün azametiyle emrimizde diyorum, anlamıyor musunuz?
Hesap vereceksiniz. Özür dileyeceksiniz, olmaz böyle bir şey. Ya siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Hepsi o kız yüzünden değil mi? Ha? Mutlu musunuz? Mutlu musunuz Hayriye Hanım?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.